Evet, merhaba. Bu videomda 2024 YKS ile ilgili bir sıralama tahmini yapacağım. Gerek etrafımdaki kişilerden aldığım dönütlerle, gerek koçluk öğrencilerimden aldığım dönütlerle, az çok onları da tanıdığım için, ne netler yaptığını bildiğim için. Tabii ki gerek yaptığımız anketlerle ben şöyle düşünüyorum ama öncesinde bir tekrar sınavı bir yorumlayalım. Sınava ben de girdim bildiğiniz gibi. Sınav hakkında genel yorumum, tekrar bir sakince düşündükten sonra, tekrar sakin kafayla sorulara bir baktıktan sonra genel yorumum şudur. TYT'si normal 2022-2023'ün matematik özelinde konuşursak bir tık üstü diyebiliriz. Türkçe kısmı normal klasik ÖSYM Türkçesi belki bir tık daha kolay olabilir. Sosyal ve feni ise klasik ÖSYM Türkçesinin bir tık üstü. Yani genel olarak yorumlarsak klasik ÖSYM TYT'sinin, yani 2022-2023 TYT'sinin bir tık üstü denilebilir bence sınava, ama çok öyle ahım şahım bir fark beklenemez. Çünkü şöyle bir faktör de var ki bana sorarsanız bence bayağı önemli bir faktör. Ben bu sınav sürecinin içerisinde olarak söylüyorum. Gitgide bu sınava giren kitle kendini daha da iyi geliştiriyor. Çok güzel kaynaklar çıkıyor. Çok fazla kaliteli YouTube hocaları çıkıyor. İnsanların ulaşabileceği kaynak sayısı artıyor. Yanlış düşünen öğrenci sayısı azalıyor. Koçluklar artıyor. İşte oradan doğru düşünen. Böyle düşününce genel olarak sınava giren kitle daha da kaliteli hale geliyor. Böyle olduğunu düşünürsek TYT'nin bir tık daha zor olması. Bakın ben burada objektif yorum yapıyorum. Ben burada sizin moralinizi bozmak için bunu yapmıyorum. Tam tersi, siz şu an çok fazla ümide kapılıp sınav sonucu açıklandığında yıkılmayın diye böyle bir video çekiyorum. Şöyle söyleyeceğim, dediğim gibi sınava giren kitlenin çok daha gelişmiş olması nedeniyle TYT'yi kıyaslarsak ben 2022-2023'ten çok farklı bir TYT geleceğini düşünmüyorum açıkçası sıralama olarak. Sadece biraz şey fark edebilir. Bir tık daha iyi sıralamalar gelebilir. Örneğin 2023'te örnek veriyorum 15.000 geldiyse bir nete, herhangi bir nete, şimdi belki 12-13.000 gibi bir sıralama gelebilir diye düşünüyorum. Belki 11-12. Böyle bir zorluk vardı. Genel anlamda soruların güzel olması bir yana ama insanlar da bir tık daha tabii ki iyi. Çünkü geçen sene deprem faktörü falan da vardı. Bu sene öyle bir faktör de yok açıkçası. Şimdi TYT açısından böyle yorumladık. Çok büyük bir fark beklemiyoruz. Belki bir tık diğer senelerden daha iyi olacağını düşünüyoruz. Şimdi AYT açısına geçersek AYT'de şöyle.
AYT'de tabii ki ben de sınava girdim. Çok bariz bir zorluk hakimdi sınava. Fen kısmını yorumlayalım önce. Fen kısmında, fizik kısmında birkaç tane çok güzel soru vardı. O birkaç tane çok güzel sorunun insanları eleyeceğini düşünüyorum açıkçası. Onun dışında klasik ortalama diğer senelere benzer bir fizik vardı. 2021'e benzer diyebiliriz. Kimyayı düşününce kimya bariz bir şekilde tüm zamanların en zor kimyası olabilir. Biyolojide her zamanki ÖSYM biyolojisi. Zaten ÖSYM biyolojisi bildiğiniz gibi her zaman zor oluyordu. Şimdi bunu böyle düşündük, böyle sorguladık. Şimdi matematiğe gelince asıl bomba burada patlıyor. Matematik çok bariz bir şekilde, çok bariz bir şekilde 2022-2023'ün 3-4 gömlek üstü bir matematikte. Ben de sınav anında çözdüm. Bence matematikle ilgili en büyük sıkıntı da şuydu açıkçası. Şimdi bazıları süre sıkıntısı çekti. Ben de hatta sınav anında süre sıkıntısı çektim. Neden süre sıkıntısı çektim? Çünkü örneğin organiği, modern fiziği ve bitki biyolojisini tam olarak hatırlamıyordum. Onunla ilgili sorular üzerine bayağı bir düşündüm. Farkında olmadan orada bayağı bir zaman kaybetmişim açıkçası. Orada kaybettiğim zamanı matematik açıkçası açık konuşayım kolay olur diye düşünüyordum. O kolaylıkla çok rahat hallederim. Fende rahat takıl gibisinden düşündüm ama matematiğin bu kadar zaman alıcı olduğunu düşünemedim. O yüzden benim de 3-4 boşum kaldı açıkçası. Normalde eve gelince çözebileceğim sorulardı. Şimdi genel anlamda böyle yorumlayacak olursak ben çok rahat olmama rağmen, sınav hakkında bir kaygım olmamasına rağmen böyle süre sıkıntısı çektim. Tabii ki sınav hakkında kaygısı olan, matematik düzeyi veya bir tık daha benden düşük olan insanların sıkıntı çekmesi çok muhtemel. Özellikle şöyle bir sıkıntı vardı matematikte. Farkındaysanız kolay soru yoktu. Belki tüm matematikte 1-2 tane kolay soru vardı. Diğer sorular bariz bir şekilde çok zordu. Kartezyen soruları olsun, işte küme soruları vardı birkaç tane. Onun dışında bir artan azalan yorumu yaptıran soru vardı. Bunlar hep ilk sorulardı. Ona rağmen çok bariz bir şekilde zor sorulardı. Hani şöyle düşünecek olursak insanların psikolojisini yükseltecek, tekrar onlara moral verecek soru sayısı çok azdı. Bu yüzden örneğin bir soru çözdün diyelim, uğraştın, bir soruyu çözemedin. Ardından bir daha çözemedin, ardından bir daha çözemedin. Zaten o kişinin psikolojisi tamamen bitebiliyor. Bu yüzden çok büyük sıkıntı oldu bazı öğrencilere olmuş. Hatta benim genel aldığım dönütlerde bu çok normalde çok çok iyi yapabilen, çok çok iyi matematik yapabilen öğrencilerin matematikte bocalamış. İşte bunun sebebi de dediğim gibi genel anlamda bütün soruların zor kısımda olmasıydı. Ama bana sorarsanız hiçbir soru 2021 kıvamında bir zorlukta değildi.
Ama bak hala yorumluyorum. Genel anlamda yorumlayacak olursak bu sınavın 2021'den, yani matematiğin 2021'den bariz bir şekilde daha kolay olduğu anlamına gelmiyor. Genel soru yoğunluğuna baktığımız zaman bariz bir şekilde zordu. 2021'de şöyle bir şey vardı. Kolay soru sayısı da bayağı fazlaydı. Bu yüzden insanlar onu yapıp en azından moralini yükseltip sorulara devam edebiliyordu. Bunda bütün sorular zor olunca insanlar neye uğradığını şaşırdı ve bu normalde yaptığı netin çok çok altında yapan insan sayısı bayağı bir arttı açıkçası. Ama şöyle bir faktör de var. Hem psikolojisini iyi yöneten hem de matematiği çok çok iyi seviyede olan insanlar bir şekilde bu sınavı yaptı. Ki bana sorarsanız matematiği çok çok iyi seviyede olup psikolojisi çok çok iyi olan insanlar bu sınavı 2021'e göre çok çok daha iyi bir şekilde yaptı. Yani bu dediğim kesim genelde zaten ilk 5000'in içine giriyor. İlk 5000'in içindeki çok çok iddialı insanlar bir şekilde bu matematiği yaptı. Benim duyduğum kadarıyla, öğrendiğim, yani yaptığım analiz kadarıyla. Şimdi genel anlamda yorumlayacak olursak ben şöyle bir dönüt bekliyorum. İlk 5000 içinde 5000-20.000 arası, işte 20.000 50.000 arası, 50.000 100.000 arası şeklinde biz bunu bölersek şöyle bir yorum çıkar bence. Şimdi ilk 5000 için yorumluyorum. İlk 5000 için bence şöyle bir 2021'e göre kıyaslayacağım bu arada. İlk 5000 özelinde 2021'den sıralamaların sizin açınızdan bir tık daha kötü geleceği kanaatindeyim. Ama tabii ki asla ama asla 2022-2023 olmayacaktır. Yani örneğin 2021'de size ilk 1000 yaptıran bir sıralamanın bu sene yani 2024'te yaklaşık 2000 3000 yaptıracağı kanaatindeyim. Bunun da dediğim gibi asıl sebebi aşırı zor soru adedinin diğerlerinden bir tık daha az olması ve dediğim gibi YKS'ye giren kitlenin bir tık daha gelişmiş olması. Şimdi biz burada 5000-20.000 arasına gidersek, şimdi 5000-20.000 arasında şöyle bir şey oluşuyor. Zaten dediğim gibi o çok, yani artık matematiği çok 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 iyi olanları bir tık elemiş oluyoruz. Matematiği çok iyi olanları bir tık elediğimizde de şöyle bir net skalası ortaya çıkıyor. Burada özellikle bu kısımda neredeyse 2021'e çok yakın bir sıralama gelecektir. Neden böyle diye sorarsanız dediğim gibi genel anlamda soruların zorluğu çok fazlaydı ve bu yüzden belli bir netten yüksek yapamayan insan sayısı çok fazla. Yani örneğin 30 neti geçemeyen insan sayısı çok fazla. Normalde çok çok daha iyi yaparken psikolojisini yönetemediğinden dolayı.
Sorular genel anlamda zor olduğundan dolayı. 2021'de böyle değildi. Genel anlamda kolay sorular da vardı. Şimdi bu açıdan burada işte 5000 20.000 arasını değerlendirecek olursak şimdi sıralamaların 2021'e göre bir tık işte yine daha kötü ama bence ilk 5000'deki kadar, tabii bunu yüzdelik olarak yorumluyoruz. İlk 5000'deki kadar etkilemiyor. Yani ilk 5000'deki kadar bir fark olmayacağını düşünüyorum. İşte burada da örneğin şöyle bir örnek verirsek. Örneğin 10.000 yapan 2021'e göre 10.000 yapan birisinin orada normalde ne demiştik? 1000 yapan 2000 3000 gibi bir sıralama yapar demiştik. Şimdi de 10.000 yapan birisi 2021'e göre eğer sıralaması 10.000 ise burada da bence yaklaşık sıralaması 14-15.000, belki 13-14.000 o civarda geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi o etki biraz daha azaldı. Orada iki katı gibi bir etki varken burada daha da azaldı. Şimdi 5.000 20.000 arasını da geçtik. Bu sefer 20.000 50.000 arasına geçtik diyelim. 20.000 50.000 arasında şöyle bir etken var. 20.000 50.000 arasında artık dediğim gibi netler bayağı bir düşmüş oluyor. Hatta normale göre aşırı düşüyor. Çünkü bence bu sınavda şöyle yani ya 30 yaptılar çoğu kişi, yani genel yığılma olarak söyleyeyim, ya 30 yaptılar ya 20'nin altında yaptılar. Çünkü dediğim gibi genel zorluğu düşündüğünüzde dökülenler bir şekilde döküldü, hiç yapamadı. Yani matematik seviyesi bir tık alt olanlar. Yapanlar da bir şekilde o 30'un üstüne çıkabildi. Şimdi işte dediğim gibi netler bayağı bir düştü. 20 bin 50 bin arasına geldik. 20 bin 50 bin arasında ise şöyle, örneğin bu sefer dediğim gibi 20 bin 50 bin arasında 2021'e göre kıyaslıyorum. 2021'de 20 bin 50 bin arasında yapanların oranı daha fazlaydı. Çünkü dediğim gibi matematikte kolay soru adedi bir tık daha fazlaydı. Bu sefer sınavın zorluğu, yani 2024'ü ele aldığımızda sınavın zorluğu daha bir etki etmiş olur değil mi? Yani çünkü dediğim gibi genel anlamda 2021'de 15-20 net yapanların sayısı şimdiye göre çok fazlaydı bana sorarsanız. Çünkü dediğim gibi genelde kolay soru da içinde vardır. Ama şimdi 15-20 net yapanların sayısı o zamana göre çok az. O zaman şimdi 15-20 net yapanların iyi bir sıralama elde etmesi 2021'e göre daha kolay. Ama tabii ki kitlenin de bir tık iyileşme faktörü. Şimdi işte böyle yorumlarsak dediğim gibi bu kısımda 20 bin 50 bin arasında veya daha geri kısımlarda sıralamanın 2021'e çok çok yakın olacağı kanaatindeyim. Örneğin 30 bin gibi bir sıralama yaptığınızı düşünün 2021'e göre. 2024'te yaklaşık en fazla 35, en fazla 40 bin geleceği kanaatindeyim. Hadi dediğim gibi o oran fark ettiyseniz gitgide düşüyor. Bunun sebebini de açıkladım. Genel anlamda kolay soru adedi çok azdı 2024'te. Bu yüzden az net yapanlar, yani görece az net yapanların sayısı 2021'e göre oldukça fazlaydı. Şimdi aynısını eşit ağırlık için düşünürsek, eşit ağırlıkta benim duyduğum genel anlamda matematiğin zorluğu tabii ki aşırı etkilemiş. Sayısallardan daha da bariz bir şekilde etkilemiş. Ama edebiyat ve SOS 1 kısmının kolay olduğu söyleniyor. Neredeyse 2022-2023'ten kolay diyenler bile var. Tabii ki aynı seviyede olsa bile dediğim gibi kitlenin iyileşmesinden dolayı da olabilir. Burada bence şöyle bir sonuç getirecek. Eşit ağırlık kısmında da ilk 1000 içinde çok iyi yapanlar tabii ki olacak. İlk 1000 içinde çok iyi yapanlar da 2021'e göre aradaki makasın bayağı açık olacağını söyleyebiliriz. Örneğin 2021'e göre 300 sıralama yapan birisinin 2024'te bence 500-600 yapması oldukça muhtemel. Şimdi daha da işte geriye gidersek örneğin 1000-5000 arasına. 1000-5000 arasında dediğim gibi bu yakınlık daha da azalacak. Sebebini açıkladım. Kolay soru adedinden oluyor. Bu yakınlık daha da azalacak. 1000-5000 arasında örneğin 2000 yapan bir öğrenci 2024'te, ama tabii ki burada edebiyatın bir tık kolaylığı da var. İşte bana sorarsanız 3500 4000 civarı bir sıralama getirecektir. İşte 5000, 10.000 veya daha gerisi içinde dediğim gibi bu etki gitgide azalacaktır. Örneğin 15.000 yapan birisi 2021'de 18-19.000 belki daha da az bir sıralama getireceği kanaatindeyim. Matematikteki kolay soru azlığının adedinden dolayı insanların, yani öğrencilerin bayağı bir zorlandığı makul. Tabii ki bu da 2021'e çok yakın bir sıralama getirecektir. <clears throat> Ama bir 2021 kadar iyi bir sıralama getirmeyeceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bu da giren kitlenin bir tık daha iyileşmesinden dolayı. Çünkü 2021'e giren kitle 2021'e benzer soruları hiç görmemişti. Ondan sonra giren kitle 2021 sorularını çözebilir halde 2024'e girdi. Yani kendini bayağı geliştirdiler. Bu nedenden dolayı 2021 kadar iyi değil ama ona çok yakın bir sıralama geleceğini düşünüyorum. Tekrar tekrar dediğim gibi bölüm bölüm ayrı ayrı açıkladım. Lütfen bu süreçte sonucunuz hakkında daha fazla düşünüp kendinizi yıpratmayın. Ne olursa olsun çok güzel bir süreç geçirdiniz. Sizi çok tebrik ederim. İyi veya kötü sonucunuz nasıl gelirse gelsin. Çok çalıştınız, çok emek verdiniz. Çok güzel bir tatili hak ettiniz. Kafanızı dağıtın. Sınav senesinde yapamadığınız eğlencelerin hepsini dibine kadar yapın. Sınav sonucuna kadar lütfen bu sınav sonucuyla ilgili kendinizi demoralize etmeyin. Sınav sonucu açıklanınca üzerine detaylı bir şekilde düşünürüz. Devam mı etmelisiniz, mezuna mı kalmalısınız, nereye yazmalısınız, nerelere yazmamalısınız? Onları tek tek konuşuruz. Ama şu an emin olun bunların sırası değil. Şu an siz hak ettiğiniz tatilin keyfini çıkarın. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.